Selamlar hepinize. Keyfi Lezzetlere hoş geldiniz. Bugün sizler için tatlı krizlerinize birebir hızlıca hazırlayabileceğiniz nefis bir waffle tarifi hazırladım. Elinizdeki malzemelerle yapabileceğiniz en pratik tatlılardan bir tanesi. Şimdi yapım aşamasına geçelim. iki adet yumurtayı iki çorba kaşığı toz şeker ile mikserin yüksek devrinde çırpalım. Yumurtamız ve şekerimiz köpürdü. İçerisine bir su bardağı süt, bir çay bardağına yakın sıvı yağ, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir buçuk su bardağı un ekleyelim ve homojen bir hal alana kadar çırpalım. Tüm videolarım için tarifte kullandığım gerekli malzemeler ve ölçüleri açıklama kısmına ekliyorum. Kişi sayınıza göre oradan arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Ben waffle makinesi kullandım ama elinizde waffle makinesi yoksa yanmaz yapışmaz bir tavada ya da tost makinesinde de aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Yağlamanızı tavsiye ederim yapışmaması için. Waffle'ımız hazır. Dilediğiniz meyve, yemiş ve çikolatalarla süsleyebilirsiniz. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu sonuna kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.